Adam altınıza ne yaptınız? Çatladı.
<laughs> Helal helal. Bir daha var mı?
Vallahi bilmiyorum dayı. Başka
Evet arkadaşlar, selamlar tekrardan. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün izleyeceğiniz videoda Static HV ve Soulrender ikilisiyle oynadım. Eğlencesine oynadığım bir oyun oldu. Bu sebepten dolayı bu kılıcı da size göstermek istedim. Static HV'nin loadout'u bu şekilde arkadaşlar. Herhangi bir değişikliğe gitmedim. Paracord Grip'le oynuyorum. Arada ufak çaplı değişikliğe gidiyorum. Yayınlarda görenler ve soranlar oldu. Jack Slash kullanıyorum arada bir. Ama hangisinin daha iyi olduğu konusunda daha net bir fikrim yok. Bence Paracord Grip şu anda daha iyi gibi duruyor ama Jack Slash'la da oynarken movement speed'iniz arttığı için daha hızlı bir şekilde hareket edebiliyorsunuz. Hangisini daha çok beğeniyorsanız ona göre karar kılıp oynayabilirsiniz. Silah gerçekten hala meta durumunda. Bu loadout'la birlikte bütün rakiplerinizi alt edebilirsiniz arkadaşlar. Soulrender'da arkadaşlar Mills'ın tarafında Soulrender olarak gözüküyor. Bu kılıcın bir bitiş animasyonu var. Bitiş animasyonu olduğu için rakibinizi öldürürken canı olsun, armor olsun fark etmez. Yakın mesafede animasyonu gerçekleştirdiğiniz zaman direkt bitirebiliyorsunuz rakibi. O sebepten dolayı oynaması oynayan insan için çok keyifli ama ölen kişi için çok kanser edici bir mevzu. Haberiniz olsun. Arkadaşlar videolarımı izleyen kullanıcıların %90,5 gibi bir rakamı kanala abone olmadan izleyen kullanıcılardan oluşuyor. Bu çok büyük, devasa bir rakam. Şu an ekranlarınızda da görmüş olduğunuz gibi. Eğer videolarımı izlemekten keyif alıyorsanız kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Eğer videoyu beğenirseniz like tuşuna basmayı da unutmayın lütfen. Benim için ciddi farklar yarattığından emin olabilirsiniz. Eğer oyunla alakalı ya da videoyla alakalı sormak istediğiniz bir şey varsa bunun alttaki yorumlar kısmına yazarsanız hepsini tek tek okuyor ve cevaplıyorum. Şimdiden desteğini esirgemeyen herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Oh shit. I hit the thing. You are alone in the middle.
Bizi oyalıyor bu.
The what?
Dediği kadar oyalasın dayıcım.
Arap değil mi?
I'm dead now.
Düştü.
Al onu konuştur. Revive basıyor lan. Ha yok, basmıyor. Şimdi basıyor.
Relájate, cabrón. You already lost this fight.
Ben şöyle bir finisher çakıyorum gençler. Hoppa.
Hı. Wow.
Nereye gittiğine bak.
I was nearly there.
Nereye geldi? Konuştursana da.
Ha bak. Bu tuş.
Nerede lan arkadaşım? Speedy çakalı.
Sarıda sarıda.
Gördünüz mü bak?
Ha öbürünü görmemiştim.
Üstte oğlum adam o zaman.
Roket atıp duruyor şu salak ya. Kafa şişiriyor.
Oğlum SMG de uzakta hiç ya gerçekten. RPG'lik yok o. Bunlar ne haber la? Kankam tut. Oha yapıştırdım.
Bana geliyor oğlum. Adam altınıza ne yaptınız? Çatladı.
Ben gidiyorum oraya. Ana! Bana sıkıyor. Enayi.
Öldü o.
ಹೌದು.
Armor kırıldı. Düşmedi ama içinde.
<laughs> Kafasına vurdum.
Shop diyor.
Ben de iki kişi
Oh, itu Ali Benny.
Kaç?
bir grup varmış.
Oh, you motherfucker keep doing that.
Bana doğru koştular.
I'm gonna do that to your real life, you little bastard.
İki kişi. Oy tutuşlar.
Oğlum adam hem termal yapıştırıp hem nasıl? Ne oluyor, ne oluyor?
Lan bana koştu.
Can bir can o.
Taraya taraya koştu üstüme. İpçe yanaşamadım ki.
Kaçtı mı?
Loot'um vardı orada, aldırmadı bir piçler. 3 lira aldırmadı. Geber orospu çocuğu.
Nasıl taktik?
Ay, aklımı aldım. Beni keseceksin sandım amına koyayım.
Ne yapıyorsun lan burada? Enayi.
Aa!
Ben olduğum için geç patladı biliyor musun? Special yüzünden.
Evet evet.
Oh, so you know you're dead alone.
Hissettim çünkü.
Nah, I'm a bit stuck in main a big dead yet. I should too much damage to the car.
Adam yanarak can verdi ama.
Ben de diyorum o ses ne, fren sesiymiş. Şey çığlık atıyor gibi.
Helal helal. Bir daha var mı?
Vallahi bilmiyorum dayı. Başlamıyorum.
Şimdi dedi.
Artık wipe oldu dayı.
Adamlar o kadar yatıcı ki yerini bozmak için gelip bitirmedi bile beni.
Ya.
Aptal geri zekalı.
Dedi abi armağana.
Şey atladılar.
Korkak pezevenkler. Hadi tepeden millete sıkın.
Duvar geçiriyor orası ha.
Sakladım birine. Bir de düştü. Bir de şunun arkasında. Burada. Tam sarı onun arkasında.
Lan oğlum hadi lan hadi lan hadi lan bitirmeyin. Oh.
Sakin kral ya, ben varım.
Lan şey yapamadım. Vuramadım. Bir kere vurdu sadece.
Biri baktı bana soldan.
SMG'm var.
Atladılar oraya tekrardan.
Mais moi aussi, je suis dans la merde.
Burak köprü altındayım.
Benim kilim gelmez herhalde ya. Tabii.
Je suis dans la merde, moi. Ici.
Buradalar. Ulan.
Mais
Hop arkadaşı. Duvar yiyorlar.
Alan bizde.
Eray üstünde biri var. Bunun içindeler. Sarıdalar. Buraya biri kaçtı lan gazın içine. Alan oynadı biri.
Sen ölecek son adam zaten. Dur ben şunu gidip de. Can dur lan dur lan Can dur lan. Yaşıyorsa şey yapayım. Kılıç. 2.
Yaşıyor karşım. Yatıyor bir yerde ama nerede bilmiyorum.
Ouais.
Arkadaş.
Dur Eray çıkma çıkma çıkma.
Çoktan çıktı.
Çıktı.
Ne oldu ki?
Scoreboard'u gösterecekti.
Aga be.
Kaç kili vardı ki?
Bakmadım ki hiç.
8 de en son. 3 kişi vurdun 11. Arkadaşlar eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Benim için ciddi farklar yarattığından emin olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.